İstanbul merkezli Samsun'un da aralarında bulunduğu 6 ilde gerçekleştirilen operasyonlarda çocukların müstehcen görüntülerini paylaştıkları belirlenen 21 şüpheli yakalandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Bürosu tarafından çocukların kullanıldığı müstehcen ürünleri ülkeye sokma, çoğaltma, satma, depolama, bulundurma ve kullanma suçlarından yürütülen soruşturma kapsamında İstanbul Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince daha önce hakkında aynı suçtan işlem yapılan şüpheli HC kaldığı adres için arama kararı alındı. Yapılan arama sonucu ele geçirilen dizüstü bilgisayar üzerinde incelemelerde bulunuldu. Operasyonda 5'i İstanbul, 5'i Ankara, 5'i İzmir, 4'ü Samsun, 1'i Diyarbakır, 1'i Şanlıurfa'da oldukları belirlenen şüphelilere yönelik yapılan eş zamanlı operasyon sonucu 21 kişi yakalanarak gözaltına alındı.